Aynı beat'i kullanıp para bastı. Rap analisti. Bölüm yedi.
Bilmem mi?
Şarkısı fena patladıktan sonra iyi giden kadroyu bozmanın manası yok diyerek şöyle bir şey yaptı kardeşimiz.
Bilmem mi? Zor ettim karşı ben ellerinde mükemmel. Gecemi gündüze demiş ikimizi bu şehrin içindeki koca. Kaçarım kovalar senelerce işte veda bak söyle bana beni beni ah inadın.
Yine sekiz olmadı. Aynı dramlara farklı melodiler dizip yedi kere yayınladı ve piyasayı sik.
Allah Allah.
Bu şarkılardan herhangi birinin sözlerini alıp bir diğerinin beatinin üstüne yapıştırabilirsiniz.
Ama adamın tarzı şimdi o zaten ya. Böyle afro şeyler yapıyor ya.
Reggaeton, reggaeton.
Reggaeton. Zaten ritim bunlar buna benzer.
Bir tanesi hariç tempo bile aynı. Tutan bir sound'un ekmeğini ancak bu kadar yiyebilir. Burada bunların arasında en az dinlenen şarkının sadece Spotify'da elli milyon stream'i var. Yani Sefo iki sene boyunca aynı sound'u spamleyip zengin oldu.
Forma güzelmiş ha.
Buradan çıkarılacak bir ders varsa o da şudur. Sefo büyüktür Lil Baby.
Hell no, man. What the fuck, man?
Buna katılmıyorsan beni kesinlikle takip etme. Yorumlarda ağzını açma. İyi akşamlar.
O değil de forma nerenin forması? Marsilya forması mı lan bu?
Marsilya feci harbiden.
Fena forma yapmışlar ha.
Nereden buldu bunu acaba?